Teheccüd namazıyla akşamdan sonra evvabin namazına devam edenler mükafatını önce haber veriyor. İkramiyesini, derecesini ayrı ayrı haber veriyor Peygamber Efendimiz. Rek'atani fî cevfil leyli hayrun mined dünya ve mâ fîhâ. En az, en az Peygamber Efendimiz teheccüd namazını kılmak usulü dört rekatten eksik kılmamış. On ikiden yukarıda kılmamış. Gece kıldığı nafile namazlar, teravih içinde, teheccüde ikide bir selam vermiş. Gündüz kıldığı nafile namazları dörtte bir selam vermiş. Her kim gece en az iki rekat teheccüd kılsa diyor, huzur-u kalb ile huşu edeple bütün ibadetlerimiz edep, haya, korku ile olsun. Dünya malının hepsi kendinin olup Allah yoluna sadaka yapmaktan daha hayırlıdır diyor. Akşam namazından sonra altı rekat evvabin men salla sitti rek'ata ba'del mağrib kable en yetekelleme gufire lehu zünûb hamsine seneten. Her kim akşam namazından sonra Allah rızası için selat-ı evvabin nafile olarak altı rekat kılarsa elli senelik günahları mağfiret olur. Bir hadisinde de on iki senelik ibadet yerine geçer diyor. Kuşluk namazına devam eden kimse günahları denizlerin köpüğü kadar çok olsa affeder diyor. İki rekat kılarsa en az gafillerden yazılmaz buyuruyor. Dört kılarsa mahzunlardan yazılır. Altı kılarsa Allah'a itaat edenlerden yazılır. Sekiz kılarsa kurtulmuşlardan yazılır. Bu kadar derece yükseklik makamını haber veriyor. Allah'ın gayretini versin.
Bu namazların içinde evvabinle teheccüd namazına devam edenler bu mükafatları aldıktan başka vücutlarına gelen hastalıklar ölüm derdinden başka vücudunda yerleşip kalmaz. Allah'ın gayretini versin.
On.
Bir kısım okumuşlar, bir kısım hocalar mani oluyorlar. Allah'la kulun arasında namaz kılanlara ayet-i kerime var, onda yazdı kitapta. Niçin namaz kılıyorsunuz diye mani olmayın. Ayet-i kerime var. Allah'la kendi arasında bir aşk, bir şavk, bir adet yapmış. İşrak kılıyor, farzdan sonra kuşluk kılıyor, evvabın kılıyor, teheccüd kılıyor, belli mübarek gecelerde namaz kılıyor. Bunların kılmasına mani olanlar var. Borcun var mı diyor. Farz namazlarda eksik borcun var. Borcun var iken nafile kılma, kabul olmaz diyor. Sen bu emri kimden aldın? Kabul olmayacağına kim verdi sana bu emri? Nasıl cesaretle söylüyor? Allah'la kulun arasına gidiyor. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin Resulü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz on satır yarım hadisi var, uzun hadis. Nafilelerin, farzların eksiğini yerine sayılacağı. İmam-ı Gazali Hazretleri kitabında var. Nafilelerin farzın eksiklerinin yerine sayılacağı. O on satır kadar hadisin mahallinde şöyle buyuruyor. Yarın mahşer gününe toplanıp gelindiği zaman Cenab-ı Hak kullarından ilk defa beş vakit namazdan soracak. Beş vakit namazda borcu çıkarsa, noksanı eksiği çıkarsa meydana, bizzat diyor Cenab-ı Hak Hazretleri meleke-i kirama emredecek. Bu kulumun nafile namazlarına bakınız.
Nafile namazları var ise nafile namazlarıyla farzın eksiklerini ikmal edin diyecek. İkinci bu kulumun farz orucuna bakın. Farz oruçta noksan çıkarsa eksik, bu kulumun nafile orucuna bakın. Nafile oruç tutmuş ise nafile orucu ile farz orucunun noksanlarını, eksiklerini ikmal edin diyecektir. Bizzat böyle buyuruyor. Üçüncü, bu kulumun zekatına bakın. Zekata tabi olmuş, tamam vermemiş, verememiş, eksigi var. Bu kulumun sadakasına bakınız. Bolca sadaka vermişse sadakalarıyla farzının eksiğini, zekatın eksiğini ikmal edin. Bunlar ise diyor hadiste Cenab-ı Allah'ın kulların üzerine bir kolaylık, bir lütuf ihsanıdır. Bu hadislere bakarak madem ki bu nafile namazlar beş vakit namazın evvelinde kıldığımız sünnetler, beş vakit namazın sonunda kıldığımız sünnetler, nereye gidecek bunlar? Bunlar farzın eksiklerini yerine Cenab-ı Hak kabul ediyor. Buna göre, bu hadise göre ikindi namazıyla yatsı namazının evvel sünnetleri gayri müekkede olduğu halde aman hadi bunları da bırakmayın. Madem bunlar farzın eksiklerini yerine ikmal olacak, bırakmayın. Onların sözlerine bakmayın. Hem nafile hem farza borcumuz varsa onu ödemeye çalışak. Nafilelerden de vazgeçmeyek. Borcunu öde, nafileyi eyle kıl diyen var. Ne zamana kadar ödeyeceğim hocam? İkinci nefes alıp vereceğime benim güvencim yok. Beni mezara yolcu edin. Bir vakit nafile namazı defterimden kılmamama sebep olacak.
وَمَا تَقَرَّبُوا إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ إِلَيَّ مِمَّا أَفْتَرَرْتُ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ حَتَّى أُحِبُّهُ.
Ahabbe Kulum bana yakın olamaz buyuruyor. Farz kıldığım ibadetlerde bana yakın olduğu gibi hiçbir şeyde yakın olamaz. Kulum benden ayrı olmaz. Ben o kulumdan ayrı olmam. Nafilelerimle beraber devam ettikçe, hem farz hem nafile devam ettikçe, o kulum benden ayrı olmaz, ben ondan ayrı olmazım. Hatta uhibbuhu, o kulumu severim o zaman. Nafile ibadetlerin devamında farzla beraber birleşirse, sevgi, dostluk başlıyor orada. Farz namazı kılmazsan cehennem hazır. Nafileleri fedakar olarak, fedai olarak da nefsinden çatıştığın için Allah ile dostluk oldu. Hatta uhibbuhu, o kulumu severim. O kulumu hakkıyla ne zaman seversem ve basarul lezî yubsiru bihi, onun gören gözü benim kuvvetimle görür. Yürüyen ayakları benim kuvvetimle yürür. Eşiden kulakları benim kuvvetimle eşidir. O hala, o makama ulaşıyor nafilelerle beraber devam ettikçe. Zikrullah'a da bu sofranın içinden orta yerine koyak. Bir kıymetli sofra açarsınız. Sevdiğiniz dostunuza. En kıymetlisi ortaya koyun, hepsi yesin. Zikrullah'tan da soğulmasın, vazgeçilmesin. Bir kimse diye hadisin mahallinde açıklara yazdım onu. Araplarda yine var şimdi. Zubun etek giyenler gördünüz herhalde. Büyük etek. Eteklerine altın gümüş doldurarak güneşin doğduğu yerden batısına kadar eteklerine altın gümüş doldurarak fi sebilullah fukaraya altın gümüş tesadduk yapsa zikrullah afsaldır. Zikrullah hakkında ayetler biliyoruz, her zaman da söylüyor. Ya eyyühellezine amenüzkurullaha. Ey Allah'a iman edenler, Allah'a zikrediniz. Burada kalsa ayet, On dakika, yirmi dakika yaptın oldu ama zikren kesira, kesir çok zikredince teyit ediyor arkasını. Gece gündüz çok yapsa onun çok yapabildiğine başa bak. Zikren kesira fesebbihuhu bukreten ve asila. Akşam, sabah her namazlardan sonra adet devam, zikrullah'a devam edin. Zikrullah, fikrullah'ta, abdestte devam olmazsa, az yemekle beraber devam olursa hem o kalbe hikmet yapar. Bilmediği ilim irfandan biter. Namazında aşk zevk alır. Mel'un şeytan geriye çekilir, fırsat bekler. Ne zaman zikrullah'tan kesilirse, koparsa o zaman gelir sokulur içeri, yoksa sokulamaz. La takha semekete fi şebekete illa izâ gaflet an zikrullahi ve tebâreke ve teâlâ. Balıklara, denizdeki vurulan balıklara, balıklar tuzağa, şebekeye düşmez. Hangi balıklar Allah'a ait olan zikir vazifelerini, tesbih vazifelerini terk edenler, onlar şebekeye, tuzağa düşerler. Avcıların attığı mermi diyor kuşlara isabet etmez. Yani hep kaynaklarıyla. Hangi hayvan kuşlar Allah'a ait olan zikirlerini terk ederler, gaflete düşerler, avcıların mermisi onlara isabet eder. Mel'un şeytanın da Allah'ın izniyle, Allah'ın zikrinde, fikrinde, korkusu içinden çıkmayarak her an onu yakın bilerek bu halde çalışanları şeytan tuzağa tutamaz. İlla sana gizli ihva vermeye müsaade ediyorum. Görükmeyeceksin. Görükme yok. Cebir de vermiyorum sana. Bir kuru ihva. İlla ibadike minhumul muhlasin. Benim muhlis kullarıma ve elin erişemez. Allah halis muhlis kullarına versin.
Amin.